Bir Seçim kanalından herkese merhaba. Bugün Sonar'ın yapmış olduğu genel seçim anketini inceliyoruz. İlk olarak C H P'nin birinci sırada yer alması, partinin özellikle iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra yeniden güç kazandığını gösteriyor. Yerel seçimlerdeki başarılı performans ve parti içindeki değişim süreci bunda etkili olmuş olabilir. Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel liderliğindeki C H P'nin geniş tabanlı bir politika izleyerek seçmen kitlesini artırdığı söylenebilir. Ancak bu desteğin ne kadar kalıcı olduğu parti içi uyum ve ekonomi politikalarına bağlı olacaktır. AK Parti'nin ikinci sıraya düşmesi dikkat çekici. Bu, partinin iki bin ikiden bu yana yaşadığı en büyük oy kayıplarından biri olabilir. Ekonomik kriz, hayat pahalılığı ve genç seçmenin AK Parti'den uzaklaşması gibi faktörler bunda etkili olabilir. Ancak unutulmamalıdır ki AK Parti hala güçlü bir tabana sahip ve seçim sürecinde saha çalışmalarını artırarak toparlanma sürecine girebilir. DEM Parti'nin oy oranı partinin hala belirleyici bir güç olduğunu gösteriyor. Özellikle Kürt seçmenin eğilimi ve parti içindeki birlik bu oranı etkileyebilir. DEM Parti'nin ittifak politikaları ve bölgelerdeki etkinliği genel seçimlerde kritik bir faktör olabilir. M H P'nin baraj üstünde kalması önemli ancak iki bin yirmi üçte aldığı oy oranına kıyasla düşüş yaşandığı görülüyor. AK Parti ile ittifak içinde olmasının getirdiği avantaj ve dezavantajlar burada belirleyici olabilir. Partinin güçlü bir milliyetçi tabanı var ancak son dönemdeki süreçten dolayı oy kaybı daha da artabilir. Zafer Partisi'nin barajı geçmesi milliyetçi seçmen içinde önemli bir yer edindiğini gösteriyor. Özellikle sığınmacı politikaları ve katı milliyetçi söylemleriyle dikkat çeken parti, M H P ve İYİ Parti'den kopan seçmenleri kendisine çekmiş olabilir. Bu oran, Zafer Partisi'nin kalıcı bir aktör olup olmayacağı konusunda önemli bir sinyal veriyor. İYİ Parti'nin barajın altına düşmesi, parti için ciddi bir uyarı sinyali. Özellikle son dönemde yaşanan iç krizler ve liderlik tartışmaları seçmeni olumsuz etkileyebilir. Parti, milliyetçi muhafazakar ve merkez sağ arasında net bir kimlik oluşturmakta zorlanıyor gibi görünüyor. Yeniden Refah Partisi'nin oy oranı partinin özellikle muhafazakar seçmen arasında karşılık bulduğunu gösteriyor. AK Parti'den kopan dindar seçmenlerin yeni adresi olarak öne çıkıyor. Fatih Erbakan'ın liderliği partiyi daha görünür hale getirdi. Seçim sürecinde AK Parti ile ittifak yapıp yapmayacakları belirleyici olabilir. Diğer kategorisi Deva Partisi, Gelecek Partisi ve TİP gibi partileri kapsıyor olabilir. Bu da küçük partilerin hala genel seçimler açısından büyük bir etki yaratamadığını gösteriyor. Eğer bu partiler kendi kimliklerini netleştiremezse seçmenleri büyük partilere yönelebilir. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir dahaki anket yorumlarımızdan haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.